Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhabalar sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, yine yeni bir haftanın gündemiyle ve gelişmeleriyle karşınızdayım. Ankara rüzgarında maalesef güzel şeyler söyleme imkanımız yok şu son zamanlarda. Hepinizin bildiği gibi tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını Türkiye'de de giderek artan hızla yaygınlaşmaya ve can almaya devam ediyor. Son veriler henüz açıklanmadı ancak ölü sayısı yüzün üzerine çıkmış vaziyette. Vaka sayısı da on bine doğru ilerliyor. Bu haftanın oldukça kritik bir süreç olacağı dile getiriliyor. Çünkü ilk koronavirüs vakalarının ortaya çıkmasından bu yana on dört günlük yumurtlama, virüsün üreme süreciyle ilgili son günlere girilmiş durumda. Dolayısıyla da bu hafta içerisinde vaka sayısının artabileceği, Nisan ayı ortalarına kadar da pik düzeye ulaşabileceği yönünde bilim insanlarının tespitleri ve yorumları var. Ancak diğer taraftan salgını önlemeye yönelik önlemler de devam ediyor. Daha önce ilk aşamada bazı tedbirler alınmıştı. Hükümet sürekli olarak insanlara evde kalmaları tavsiyesinde bulunuyor. Toplu yerlerden kaçınmaları tavsiyesinde bulunuyor. Bunun yanı sıra bir dizi ekonomik önlem yürürlüğe konuldu on sekiz Mart'tan bu yana. Ancak bu önlemler çözümlere yönelik olarak değerlendirilmedi. Biraz düş kırıklığı yarattı diyebiliriz. Çünkü daha çok işte banka kredileriyle insanların borçlandırılarak bu süreci atlatmalarını öngören düzenlemeler vardı. Devletin bir takım alacaklarını üç ila altı ay arasında ertelemesine yönelik düzenlemeler vardı. Oysa e, insanların en büyük talebi, e, madem ki herkese salgın yayılmasın diye evde kal deniliyor, o zaman evde yaşamlarını sürdürebilecekleri bir desteğin e, sağlanması gerekir deniliyor. Nitekim Türk Sanayici ve İş Adamları Derneği de bu yönde bir değerlendirme yaptı. Açıklanan paketin bir başlangıç olabileceğini, ilave önlemlerle desteklenmesi gerektiğini duyurdu TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski ve ardından da dedi ki pek çok ülkede örneği görüldüğü gibi işte Amerika Birleşik Devletleri hemen hemen tüm yurttaşlarına bin ila bin iki yüz dolar arasında nakit gelir desteği sağlıyor. Almanya, Fransa benzer uygulamaları yaptı. Güney Kore yaptı. Dolayısıyla Türkiye'de de eğer insanların evde kalmaları isteniyorsa, bunun yanı sıra hayatını günlük olarak çalışıp idame ettiren milyonlarca insan var. Sosyal güvenceden yoksun. Diğer taraftan İçişleri Bakanlığı kararıyla faaliyetleri durdurulan, zorunlu olarak işletmelerini kapatmak durumunda kalan yüz elli bine yakın iş yeri var.
E, buralarda çalışan ortalama iki üç kişi üzerinden hesap etsek dört yüz elli beş yüz bin kişi aileleriyle birlikte iki iki buçuk milyon kişiye ulaşan bir kitle var ve bunlar işyerlerinin faaliyeti durdurulduğu için iki haftadan bu yana e, gelirden yoksunlar. Yine milyonlarca ücretsiz izne çıkartılan kişi var. Dolayısıyla eğer insanlara evde kalın diyorsanız, diyor TÜSİAD Başkanı, bu insanlara doğrudan hayatlarını idame ettirebilecekleri gelir desteği sağlamak zorundayız. E, istihdam garantisi vermek zorundayız. Bu süreç atlatıldıktan sonra işlerini kaybetmeyeceklerinden emin olmalılar. Ekonominin bir şekilde ayakta kalması sağlanmalı. O yüzden de bu önlem paketi takviye edilmeli diyor. E, dolayısıyla TÜSİAD e, bunu gündeme getirirken e, işçi sendikalarından da benzer talep var. Diğer meslek örgütlerinden, sivil toplum örgütlerinden ama e, muhalefet partileri e, bugüne kadar iktidara yaptıkları e, salgının önlenmesi için sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi ya da ülke çapında karantina kararı alınması çağrılarından sonuç alamadılar. En son e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Cuma günü yaptığı bir açıklama vardı. E, Bilim Kurulu toplantısından sonra kendisine bazı tavsiyelerin iletildiği açıklandı Sağlık Bakanı tarafından. Ancak bu tavsiyeler konusunda son sözü, nihai kararı Cumhurbaşkanı söyleyecek, o açıklayacak dendi. E, gece saat onda Cumhurbaşkanı kameraların karşısına çıktı ve yedi maddelik yeni bir önlem paketi açıkladı. Ancak bu önlemler e, öncesinde e, Ankara'da yaygın olarak beklenti bir sokağa çıkma yasağı, sokağa çıkma yasağı ya da ülke çapında karantina ilan edilmesi yönündeydi. Sosyal medyada da bu yönde yoğun paylaşımlar yapıldı. Ancak Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı yedi maddelik yeni önlemlere baktığımızda şehirler arası seyahat yasağı getirildi. Bunun yanı sıra askere alınacak gençler için veya terhis edilecek gençler için on dört günlük karantina zorunluluğu geldi. Tüm illerde valilerin başkanlığında pandemi kurullarının, salgın kurullarının oluşturulması kararlaştırıldı. Gerekirse il özelinde valilerin başkanlığındaki bu kurullar karar alabilecekler. Dolayısıyla buna benzer önlemlerin arkasından da Cumhurbaşkanı yine insanlara kendi özel karantinalarını uygulamaları ve evlerinden çıkmamaları çağrısında bulundu. Ama bugüne geldiğimizde bu açıklamalardan sonra ard arda e, özellikle bazı illerde Çorum, Çankırı, Kütahya, Yozgat, Rize, Gümüşhane, Sivas, Tunceli gibi illerde e, bazı ilçelerde, beldelerde, bu illerin köylerinde karantinalar uygulanmaya başlandı. Giriş çıkışlar yasaklandı. Giderek de bu sayı artıyor. Çok sayıda yerleşim merkezi e, karantina altına alındı. Hatta e, Çorum'un Osmancık ilçesinde iki gün süreyle sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yani e, hükümet ülke çapında böyle bir yasak ve karantina uygulamasını şu ana kadar yapılan tüm çağrılara rağmen gündemine almadı ama Peyderpey dediğim gibi yirmiye yakın ilde şu ana kadar bu illerin ilçelerinde, beldelerinde, köylerinde karantina uygulamaları, sokağa çıkma yasağı uygulamaları başlamış durumda. Bu da e, salgının e, Türkiye'nin seksen bir iline, hatta köylerine kadar yayıldığını gösteriyor. Burada dikkat çeken bir nokta var. E, şu ana kadar ortaya çıkan vakalarda genellikle İstanbul temaslı e, bulaşma söz konusu. Yani bu il ve ilçelere, köylere işte hısım, akraba ziyaretine giden İstanbul'dan gelen kişiler e, nedeniyle bu salgınların bulaştığı yönünde e, tespitler öne çıkmış vaziyette. Bu durumda da her ne kadar şu ana kadar yapılan çağrılara rağmen e, Türkiye'de il bazında, yerleşim bazında en fazla vakanın ve ölümün nerede olduğuna ilişkin bilgiler kamuoyuyla paylaşılmasa da İstanbul temaslı bu salgınların Anadolu'nun çeşitli illerinde ortaya çıkması e, İstanbul'da yoğun ve yaygın bir e, koronavirüs salgını vakası olduğunu e, bizlere gösteriyor. Sonuçlar bu şekilde yorumlanıyor. E, diğer taraftan ekonomik istikrar paketi e, dedik. Bu paket çeşitli adımlarla takviye edilmesi isteniyor dedik iş dünyası tarafından. Özellikle e, nakit desteği, doğrudan gelir desteği yerine e, sadece iki milyon kişilik sosyal yardım alan bir kesime biner lira yardım yapılacağı açıklandı. Ama asıl e, iş yerini kapatmak zorunda kalan, faaliyetine son vermek zorunda kalan, e, istihdam yaratan e, işletmeler, iş yerleri için ayakta kalma ciddi bir sıkıntı. Burada da e, krediyle borçlandırılarak e, bu sürecin geçirilmesi yönünde e, bir önlem getirdi hükümet. Halk Bankası e, ve Halk Bankası'nı izleyen Ziraat Bankası, Vakıfbank gibi kamu bankaları yeni kredi paketleri devreye soktular. Fakat burada da şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Pek çok Halkbank şubesi geçtiğimiz hafta içerisinde karantinaya alınmak zorunda kalındı. Bazı e, bankacılar e, koronavirüs salgınıyla karşı karşıya kaldı. Çünkü e, bu kredi uygulamalarından ötürü şubelerde büyük bir izdiham var. Sabahın erken saatlerinden itibaren şube önlerinde kuyruklar oluşuyor. Adeta kamu bankaları e, neredeyse çift vardiya çalışacak bir konuma geldi. Buna yönelik farklı bir organizasyon e, beklentisi söz konusu. Çünkü e, bu şekilde devam ederse aksine e, kredi almak üzere bankaya giden, banka önlerinde kuyruk olan insanlar üzerinden salgının daha da yaygınlaşması söz konusu olabilecek. E, diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi e, eski milletvekillerinden, genel başkan yardımcılarından Umut Oran'dan bugün bir öneri geldi. Umut Oran, yüz milyar liralık ekonomik istikrar kalkanı paketinin yetersiz olduğunu, yeni kaynakların devreye sokulmasını gündeme getirdi. Burada da Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu üyeleri, milletvekilleri Nisan ayı maaşlarını almasınlar, oluşturulacak bir salgınla mücadele fonuna bu paralar bağışlansın. Çünkü salgınla mücadele çok ciddi ekonomik kaynak gerektiriyor. Eğer toplumda Bir araya gelme, insanların evinde kalması isteniyorsa bu insanların ihtiyaçlarını karşılayacak fonların, kaynakların oluşturulması lazım dedi. O yüzden de böyle bir çağrıda bulundu ama tabii bu çağrı ne ölçüde karşılık bulacak iktidardan onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Diğer taraftan C H P'li belediyeler çok ciddi destek paketlerini devreye sokmaya başladılar. Zor koşullarda olan ailelere, yoksul mahallelere gıda paketleri, nakit destek uygulamaları başlatıldı. İşte tam bu aşamada Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı son önlem paketinde otuz büyük şehir başta olmak üzere özellikle buralardaki önlemlerin ısrarla valilerce takip edileceğini vurguladı Cumhurbaşkanı. Burada da C H P'li belediyelerin uygulamaya koyduğu ve toplumda biraz da sempatiyle karşılanan bu destek paketlerine karşılık e, hükümetin e, valileri devreye sokarak bir anlamda belediyelerin yetkilerini de e, valilerin kontrolünü alarak böyle bir muhalif belediyelere engelleme, bu belediyelerin başarılı olmasının önüne set çekme adımı olarak yorumlandı bu son açıklanan önlemlerden bazıları. Diğer taraftan siyaset tabii koronavirüsün gölgesinde, dış politikadaki gelişmeler koronavirüsün gölgesinde ama gündemde önemli bir düzenleme beklentisi var. İnfaz yasası değişiklikleri, cezaevlerindeki yüz binlerce mahkumun, tutuklu ve hükümlünün beklentisi çıkacak infaz yasasıyla cezaevlerinden tahliye edilecekler üzerine yoğunlaşmış vaziyette. Burada da iktidar ve muhalefet hala tam bir uzlaşı sağlayabilmiş değil. Özellikle terör suçları, tutuklu siyasiler, tutuklu gazeteciler, düşünce ve ifade e, suçları kapsamında terör yasasına dayanılarak e, tutuklu olanlar e, konusunda muhalefet partileri e, daha ileri bir düzenleme yapılmasını, bu kişilerin serbest bırakılmasını istiyor. Ancak Cumhurbaşkanı'nın ve iktidarın bu yönde bir eğiliminin olmadığı anlaşılıyor. Aynı şekilde kadınlara yönelik şiddet ve tacizde, çocuklara yönelik tecavüz ve e, şiddet suçlarında da e, bir takım düzenlemeler söz konusu. Bunların önce kapsam dışı bırakılacağı açıklanmıştı ama son anda e, A K P'den e, sızan bazı bilgiler özellikle e, çocuk taciz ve tecavüzlerinde tecavüzcü ve tacizci ile evlendirilme koşuluyla böyle bir infaz uygulamasından yararlanma düzenlemesinin gündemde olacağı söyleniyor. Bu hafta e, son şekli verilerek infaz yasası değişiklikleri meclise gelecek. Tabii e, ola ki salgın boyutlanırsa, büyürse, meclis de faaliyetlerine ara vermek zorunda kalırsa e, cezaevlerinde her an yaşamları risk altında olduğu dile getirilen yüz binlerce tutuklu ve hükümlü için e, yeni bir belirsizlik dönemi de başlayabilecek. Bu arada İdlib'deki gelişmeler aynı şekilde oldukça kritik. İdlib'de bir salgın endişesi her an bekleniyor.
Olası bir salgında Türkiye'ye yönelik yeni bir mülteci akını, orada bulunan binlerce Türk askerinin aynı şekilde böyle bir tehdit altında kalmasına yönelik endişeler, kaygılar var. Tam bu aşamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Heyet Tahrir Şam adlı bölgedeki en büyük terör örgütüne yönelik yumuşayan tavrı dikkat çekiyor. Bu da önümüzdeki günlerde İdlib'deki sürecin, gelişmelerin yeniden farklı boyutlara ulaşabileceği yönünde değerlendirilmek zorunda. Çünkü şu anda gerçekten İdlib'deki durum hem insani hem askeri hem de sağlık açılarından oldukça vahim bir tabloyu yansıtıyor ve Türkiye'ye yönelik de ciddi bir tehdit unsuruna dönüşmüş vaziyette. Buradaki sorun nasıl çözülecek? Çünkü e, Moskova mutabakatına rağmen Türkiye ve e, Rus Silahlı Kuvvetleri arasındaki ikinci devriye de, ortak devriye de kısa kesilmek zorunda kaldı. E, terör örgütlerinin provokasyonları, olası saldırı tehditleri nedeniyle e, Rusya bu noktada Türkiye'nin e, bölgedeki taahhüdünü yerine getireceğini ve cihatçı örgütleri tasfiye edeceği sözü verdiğini duyurdu. Tabii bu nasıl gerçekleşecek, yeni bir çatışma süreci mi başlayacak? Onu da dediğim gibi önümüzdeki günlerde atılacak adımlarla göreceğiz ama İdlib e, gündemde ağırlıklı ve e, sıkıntılı bir e, yere sahip olmaya devam ediyor. Tabii koronavirüsün gölgesinde kaldığı için bu konudaki gelişmeler ne Türkiye'de medyanın gündemine fazla gelebiliyor ne de siyasetçilerin gündeminde fazla yer alabiliyor. E, Türkiye'de bu hafta özellikle salgınla ilgili e, pik nokta e, beklentileri var. E, İstanbul Valisi e, bir açıklama yaptı. İstanbullulardan kırk sekiz saat hiç değilse hiçbir şekilde kimse dışarı çıkmasın dedi. Ama sokağa çıkma yasağı ilan etme yoluna gidilmedi. Yani yeniden e, bir anlamda vatandaşlara sorumluluk bırakılıyor. E, İnsanlar bir taraftan işe gitmek zorundalar, para kazanmak zorundalar. Ama diğer taraftan da evinizde kalın, lütfen son iki gün en azından önümüzdeki iki gün sokağa çıkmayın deniliyor. Dolayısıyla eğer salgında bir patlama yaşanırsa da burada biz sizi uyarmıştık, sokağa çıkmayın, evinizde kalın demiştik. Bizi dinlemediniz demek için acaba bir bahane mi hazırlanıyor şeklinde de yorumlanabilir bu yaklaşımlar. E, tabii onların hepsini önümüzdeki günlerde ve hafta boyunca yaşanacak gelişmelerle göreceğiz. E, sizlere belki Ankara'dan, Türkiye'den güzel şeyler aktaramadım ama umudumuz bugünlerin bir an evvel atlatılması ve insanların sağlıklı, mutlu, huzurlu günlere bir an evvel ulaşması gerek Türkiye'de gerekse dünyada. Ben Zülfikar Doğan sözlerimi burada noktalıyorum. Ankara Rüzgarı'ndan sizlere, hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.